Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Peugeot 307 polen değişimini göstereceğim. Polen filtresi nasıl değiştiğini göstereceğim. Aracımız Peugeot 307 1.6 16 var. Bunu kaputumuzu açalım. Aracımızın polen filtresi burada bulunuyor. Şimdi şöyle yakında göstereyim. Şurada bir kapak var. Önce şurayı bir açalım. Evet, bunu çıkarmadan göremeyiz ama. Evet, şurada bir kapak var. Kapağı görüyor musun bilmiyorum. Elimi çekeyim. Şimdi görmüş olmanız gerekiyor. Bu kapağı çekiyoruz. Evet. Kapağı çektik. Gördüğünüz gibi. Polen filtresinin kapağı. Evet. Kapağı şöyle koyalım. Polen filtremizi gösterelim. Polen filtresi bak gördüğünüz gibi orada beyaz polen filtremiz. Şimdi onu çıkaracağım. Bakalım kirli mi temiz mi? Kirliyse yenisini takacağız. Temizse gerek yok. Açın çekiyorum polen filtremizi. Evet, bu bizim polen filtremiz gördüğünüz gibi. Biraz kirlenmiş ama şu an <clears throat> idare eder gibi gözüküyor.